Bu nasıl uyuma şeklidir ya? <laughs> Şuna bakın lan. Kankamla bir araya geldikten sonra kankamla ben. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber B T S'in komik anlarını izleyip tepki vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Yani izleyenlerin yüzde doksanı şurada gördüğünüz gibi abone değil. Abone olursanız B T S K-pop videolarının devamı gelecektir. Şimdi hiç uzatmadan B T S'in komik anlarını izlemeye geçelim. Evet. Aa, su geldi lan. Dalgalar yüzünü tokatladı diyor. <laughs> Jungkook değil mi bu? Aa. <laughs> Ağlayışa bak. Yine geliyor. Yay. <laughs> Sinirlendi reis.
역시 커피는 sugar free. 설탕 없이 먹어야지. 속쓰리다. 아빠 먹지 말라 했는데 위험 때문에.
<laughs> Arkadaki
어, 간드러지게 웃는 건
Jimin.
가자, 갑니다. 자, 스탠바이.
Seslendirme mi yapıyorlar? Aa evet. Çizgi film seslendirmesi yapıyorlar. Wow. Ne yapıyorlar?
Your Hollywood
Hoşlandığınız Hollywood oyuncusu kim? Brad Pitt.
I mean, like actress.
Kadın olarak soruldu diyor.
I know her face, but I don't know her name.
Aga. <laughs> Yüzünü bilmiyorum ama adını bilmiyorum.
What movie? What movie?
Hangi filmden?
Uh,
Yüzünü hatırlıyormuş ama adını bilmiyormuş.
I know movie, but I don't know movie name.
Filmi biliyorum ama filmin adını bilmiyorum. Aga. En büyük ye. Çocuk gibiler ya. Şunları tatlılığına baksanıza. <laughs> Artık kuyruğunu sallıyor. De dıgı dıg dıgı dıg dıgı. Kuruluş Osman'ın yeni oyuncusu Kim Tae-jung. <laughs> Ona da bilmezsin reis ya.
Oha, adamın üstüne hapşırdı. Jungkook'un üstüne hapşırdı. Makyajımı tazeleyin lütfen yazdı.
오, 야 이거 이거 약간 남준이 같은데?
Bu Namjoon'a benziyor.
같아, 봐봐.
<laughs>
야, 나 남준아. 어?
Namjoon.
진짜 진짜 너 같다.
Tıpkı senin gibi.
야, 왜 이렇게 남준이 왜 이렇게 고등학교 때 같냐, 남준이. <laughs> 이거 이거 김남준 고등학교 때예요.
Ne kadar samimiler görüyor musunuz? Yani arkadaşlarla böyle dalga falan geçiyorlar ama böyle hiç alınmıyorlar. Çok iyi kankiler. Devam ediyoruz. Yani çok iyi arkadaşlar.
고등학교 때 김남준.
진짜 친구가 없죠?
Gerçekten hiç arkadaşın yok değil mi?
준비 시작.
Bunlardan daha iyi arkadaş olamaz ki zaten. Baksanıza hepsi yani çok iyiler bence. İyi biriler.
제요. 아! 아! 진짜 뭐야? 와, 대박. 왜 저 바로 올려요? 인생이 인생이
Ha, yalan makinesi galiba. Varlığın yalan demek ki demiş Ryan.
자체가 뻥이네.
Aa, ne, <laughs> ne oldu ya? Ne kadar masum. Bir şaka yaptı galiba. Hemen nasıl sarılıyor gördünüz mü Jungkook'un tatlılığını?
정국이.
정국이.
지민이.
지민이. 지니.
나처럼 살고 싶어? 연락해.
Call me.
호빙. 호바링.
호바링.
Obari.
대바링.
대바링.
국바리.
Kupari.
오.
<laughs> Düştü lan gülerken.
오.
Bu kimin kankası arkadaşlar?
What are you doing now?
Next.
Bir de hiçbir şey olmamış gibi böyle next demesi. Ne oldu lan, yüzüne mi vurdu ipi?
농구 한 판 하고 온다.
빠바빠. 이거 이거 이거.
Aa. Jungkook bir dakika boyunca çok anormal fit makine line.
I'm Jungkook.
Selam bebek, ben Jungkook.
You are baby.
Bebek olan sensin. Kankamla bir araya geldikten sonra kankamla ben. <laughs> Aha. Bro. <laughs>
아, 정국 씨, 정국 씨, 제가 이런
Nasıl şaşkınlıkla bakıyordu ha?
형 투잖아.
Bu senin bölgen. Yüzde yüz şaşan majman.
원숭이 형님, 원숭이 형님이다. 잘한다. 아.
İnanılmaz. O iyi, çok iyi.
역시.
Evet. <laughs>
야, 멋있다, 야. 야, 그리고 빨리 데, 데...
Hoppa. Lo. Evet. Asansörde mi lan? Evet, asansörde. <laughs> Düşünsenize asansöre giriyorsunuz. Kim bu Jungkook'la karşılaşıyorsunuz. Böyle direkt sarılırdım ben. Siz ne yapardınız? Jungkook değilmiş bu arada. Başka bir B T S üyesiymiş. Gülmeme challenge mı yapıyorlar la? İyi değil miyiz demiş. Afyon diyor galiba.
아, 남의 얼굴 터치, 아, 내 얼굴, 아, 내 얼굴 터치하는 거 굉장히 좋아하지 않는데 내 얼굴, 아, 아.
Yüzüme dokunma. İnsanlar yüzüme dokunmasından hoşlanmıyorum. Aha. Öyle dedi ya, kesin böyle arkadaşlar böyle daha da üstüne geliyor yapma dediğinde. Çok sinir oluyorum ben de.
여드름 나면 니 탓.
Happy birthday to you.
아, 저리 좀 가라고.
Çekil dedim sana, Tanrı aşkına.
너무 정말 맛있게 잘 먹고 맛있는 것들 굉장히 많이
Lezzetliydi, bir sürü lezzetli yemek yedim.
Happy birthday to you.
먹었어요. 저기 카메라 잠시만 꺼, 꺼주신다면 제가 지민이를 네, 어떻게 하고 네, 갔네요.
Jimin'e bakın.
다행이다.
Last Christmas,
Ne dedi orada? Bir dakika kamerayı kapatırsanız Jimin'e kötü bir şey yapabilirim.
네, 어떻게 하고 네, 갔네요. 다행이다.
Tabii ki de şaka yapıyor.
last Christmas, I give you my heart, but the very next
Kışkırtma yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to
독종이야, 독종.
Evet.
someone special.
사실 지민이 말고는 어, 지민이와 저 말고는 이렇게 서로 드립 잘 받아주는 친구가 저희 팀에 많지가 않아요.
Jimin nasıl kışkırtılır? Park Jimin. Birbiriyle bu kadar iyi anlaşan yok.
아, 팔이
Bence de. Kameraya bakıp saçını düzeltmesi peki.
마티 형이 정말 이러고 삽니다.
İşte en büyük komik böyle başlıyor.
다섯 살 어린 동생이 지금 제 팔 가지고 에 이러고 있습니다 지금.
제가 이러고 삽니다.
Yeah.
스물세, 스물네 살 된 형.
아, 추워 추워 추워.
Ne oluyor lan?
네, 지금 정국이 방에 들어왔는데 정국이가 <laughs> 정말 지금 비에 비에
Şu an Jungkook'un odasındayım. Kim o? Jungkook web'teyim. Kıyafetim yok, bekle diyor.
아하 옷을 안 입고 있다고 하네요.
Kapıyı açacak değil mi? Onun kıyafeti yok.
옷을 안 입다고 하면
Sanırım o. Bekle.
정국이 옷을 안 입고 있어.
Efekan yapma oğlum. <laughs> Gözüne kalacak.
정국이 옷을 안 입고 있어.
Bakalım ne olacak?
정국아 옷 안 입고 있어?
Jungkook çıplak mısın deyip kapıyı açtı.
아니, 안 입고 있었지.
Pantolonum yok.
진영한테 제가
진영, 진영한테는 그럼 난 너를 사랑해 불러야지.
Jin'le konuştum.
<laughs> Ağzını nasıl yaptı lan öyle?
진영한테
너를 사랑해 불러.
Bak. Gülme taklidini yaptı galiba. <laughs>
진영한테 지금 갔는데
아 이거 그 V 이거 오래도 되는 거예요? 이거 계속 해도 되는 거예요?
Web'de ne demek ya? Anlamadım. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben anlamadım.
진영이 반신욕 중이래요.
아, 반신욕.
Jin şu an banyo yapıyor. Şu an mı? Yok birazdan.
음.
Bakışı attı gördün. <laughs>
우리로 I need you.
I need I mean 솔직히 많이 시간이 갔지만 여전히 데뷔 때와 같아 이런 맘 아니 서로의 존재를 조금씩 알아가는 지금.
İyi. Evde tek kalınca ben.
어, 멋있더라고.
오늘 화장실 안 가.
Bugün tuvalete gitmedim. Neden? Gülmemeliyiz.
Trying to fit on all this empty. <laughs>
İlk defa küfür etti lan. Hani ben ilk defa diyordum.
그만 먹지 말고 근데 제가 저 좀 약간 살찐 것 같죠?
Sizce de biraz kilo almadım mı diyor. Yo normal bence. Ne şişkosu reis? Ne alaka? Aha yemek söyledi.
어지러워.
İşte yemek.
밥스!
Yemek.
밥스!
Pops diyor. Yemek demekmiş.
호호호.
Afiyet olsun. Canım çekti.
여러분 몸을 보세요.
Isınalım millet.
그렇지, 이게 이거 다 다들 캡처했어.
Güzel bence, herkes bunun ekran görüntüsünü aldı. <laughs> Wow! Bravo! Videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber B T S komik anlarını izleyip tepki verdik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım gülmüşsünüzdür. Eğlenceli bir video oldu. Daha fazla bu tarzda videolar gelsin istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bu ikisini yaparsanız daha fazla B T S videolarının devamı gelecektir. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.